E, Sokak Hayvanlar Barınağı'ndayız. E, Başkanımız Cengiz Bey'in e, merkez ofisindeyiz. E, şu anda e, görüyorsunuz, bakın ne güzel, çok tatlı şirin kedilerimiz var. Onlar için biz S M S yaptık. Bağış yazıyorsunuz e, ve yetmiş dokuz ona yolluyorsunuz. Sadece on T L. Bakın şu hayvanlar için sadece on T L e, gönderin. Artı bir de ne güzel, çok güzel kaliteli mamalar var. E, buradan da destek verebiliriz. E, yani kalite olarak hakikaten çok üstün. E, kedilerimiz, köpeklerimiz çatır çutur bunları yiyorlar. Görüyorsunuz değil mi? Bakın bunlar için. Şu kedi bak, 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 bak. Çok tatlı. <laughs> Her şey bunlar için.